YouTube'suz. YouTube cezalı yani. Artık başka sayfada video çekiyoruz. Facebook'a dermiş. Gel siyah kedi gel. Pis, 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 pis. Siyah kedi gel. Oh. Oh. Pis, pis, pis. Siyah kedi gel. Neredesin? Bak bitkiler de var bak. Toparla. Evet. Bitkiler toparlandı. Pis, pis, pis. Pis, pis. Bak burada bu. Burada bu. O bu. Öbürü de burada. Ha. Oradan geliyor bu. Pa- Paşa gibi. Uz uzanmış. Ah. Öbür siyah kedi nerede? Eh, onu salam yiyeceğiz, salam. Hı, aferin ya. Oh, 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 küçük parçayı. Onu da ye. Bravo. Öbür siyah kedi nerede? Pis, pis, pis. Al, pis, pis. Götür bak. Bitkiler gayet iyi bak durumda. Aynen. Aferin pis, pis. Aferin bak, aferin. Aynen. Nerede o diğer kedi? Aferin pis, pis. Aferin. Al bak. Orada bak. Getir. Aferin pis, pis. Burada. Bak orada. Gel pis pis gel. Gel gel gel. Siyah kedi gel ha. Buradayım gel. Gel. Ha, aşağı gel ha. Tamam. Hı. Sen de orada dur. Ha, şimdi siyah kediyi alalım. Ha. Gel pis, pis, gel buradan gel gel. Pis, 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 pis. Buradayım burada. Pis, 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 pis. Aşağı. Buradayım. Pis, pis, pis. Ha, tamam geldim. Buradan kapıyı açalım. Buradan.
Ha, bu buradan kapalı. Heh. Şimdi o kedi oradan aşağı indi. Heh. Buradan girmeyi bilmiyor. Heh, buradan sokacağım onu. Geç. Geç. Aha, geç. Heh, şimdi buradan çıkması lazım. Gel. Gel pis pis gel. Pis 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 gel. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis pis pis. Pis pis pis. Gel pis pis gel. Pis pis pis. Ulan öldüreceğim ulan sizi. Sonunda söylettirdiniz ha. Tövbe yarabbi ya.